Bazen öyle bir haliniz oluyor ki Salih Bey. Sanki beni suçluyormuşsunuz gibi. Size karşı bir kabahat işlemişim gibi.
Bunu da nereden çıkardınız?
Bakışlarınızdan. Sanki bana kızgın gibisiniz.
Hayır değilim. Sadece her konuda aynı fikirde olamayabiliyoruz. Hele ki Nazif Kara davasında. Gerçi siz fikirlerinizi benimle paylaşmıyorsunuz ama ben tavırlarınızdan anlayabiliyorum bunu.
Sana fakültede ihsas reyin yasak olduğunu öğretmediler mi?
Öğrettiler hakim hanım.
Ee?
Ama bana insanlara güvenmeyi de öğrettiler. Hem ne yapacağınızı bilmezsem bu dava hakkında nasıl fikir sahibi olabileceğim? Size nasıl rapor hazırlayacağım?
Neden durduk?
Açım diyordunuz. Bir çay içelim, daha vaktimiz var nasılsa.
Ben emrivakilerden hiç hoşlanmam Salih Bey.
Bu güzel bir emrivaki ama. Buyurun. E şöyle dışarı oturalım. Yağmur da dindi.
Olur.
Sağ olasın.
Ben de vereyim.
Estağfurullah hakim hanım. Yakışmaz bizim meşrebimize. Benim davetlimsiniz.
Siz alın bunu.
E benim davetlimsiniz. Tamam kalsın üstü.
Salih Bey, biz hakimler kimseden hiçbir şey kabul edemeyiz. Kimse bize bir şey ısmarlayamaz, armağan edemez. Çünkü o kişi bir gün karşımıza sanık olarak çıkabilir.
Hakimlik bir itimatsızlık gerektiriyor desenize. İnsanlara şüpheyle yaklaşacaksınız. Güzel davranışları bile rüşvet sayacaksınız. Herkesin de sizi kullandığını düşüneceksiniz. Öyle mi?
Neyse. Hale bak, İstanbul'da yaşıyoruz. Çoktandır böyle bir yere gelip arkadaşlarımla çay içmedim.
Arkadaşlarınız var mı ki sizin?
Ne münasebet. Aa, elbette var.
Ne bileyim. Öyle pek sohbet edecek, fikirlerini paylaşacak bir mizaca sahip değilsiniz de.
Sen beni ne sanıyorsun avukat bey? Hı?
Ziyadesiyle ciddi. Çok katı. Çok kuralcı.
Kurallara, kaidelere riayet ediyor olmak ne zamandan beri katılık oluyor?
Paylaşmayı unuttuğunuzdan beri.
Ne gibi? Daha açık olabilir misiniz? Ben söyleyeyim. Bir hakim gördüğü davanın seyrini değiştirecek hiçbir fikri kimseyle paylaşmaz. Değil mi Salih Bey?
Evet. Evet. Ama siz asla kimseyle paylaşmazsınız. Çünkü kendinizden başka kimseye itimadınız yok. Tam da bu yüzden beşeri ilişkiniz yok sizin. Güvenmeyi bilmediğinizden. Kendinizden başka kimseye inanmadığınızdan. Bunların sebebi sadece hakimlik olamaz değil mi?
Derdini hala bir kenara bırakmadın değil mi? Tek isteğin benim Nazif Kara davasıyla ilgili ne düşündüğümü öğrenmek. Bunun için beni buraya getirmene gerek yoktu.
Ben onun için getirmedim. Hakim Hanım.
Niye getirdin o zaman?
Adliyeye gitsek de Nazif Kara'yı konuşacaktık.
Adliye buradan yakın. Kendin gelebilirsin.